Bugün burada Dadaşlar diyarının bağrında yiğitliğin, mertliğin ve kardeşliğin harman olduğu Erzurum Ovası'nda asırlardır süregelen bir geleneğin coşkusunu yaşıyoruz.
Erzurum'un Yakutiye ilçesi Soğukçermik Köyü karşısında Erzurum Ovası'nda oluşturulan festival alanından iki yüz güreşçi madalya için kıyasıya mücadele etti. Özellikle çocukların güreş müsabakaları seyircilerin ilgi odağı oldu. Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar hem atasporu olan güreşi yaşatmak hem de insanlara güzel bir gün geçirmelerine vesile olmak için Erzurum Ovası'nda güreş festivali düzenlediklerini ifade etti.
Güreş bedenin değil, yüreğin imtihanıdır ve beden gücüyle kazanılan zafer gönül gücüyle taçlanır. Güreş bizim için sadece bir spor değil, mertliğin, sabrın ve hakkaniyetin ta kendisidir. Er meydanına çıkan her pehlivan bilir ki yiğit düştüğü yerden kalkandır. Mert elini uzatandır. Burada güç adaletle birleşir, beden kuvveti gönül kuvvetiyle taşınır.
Festival alanındaki etkinliklerde çadırlar kuruldu, halk oyunu ekipleri gösteri yaptı ve davetlilere ikramlarda bulunuldu.